Selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm N P C'lerle işimiz var. Tekrardan boşluğa ineceğiz ayrıca. Ee, ama ondan önce charmlarımı tekrardan bir gözden geçirmek istiyorum. Kararık yavruyu kullansak mı? Hiç bilmiyorum. Muhtemelen vasat bir yaratık. Yani havada uçuyor ama ne kadar faydası olacak bana. Yine de şimdilik değiştirmeyeceğim. Gideceğimiz yerlere bir bu arkadaşla gidelim. Bakalım belki beklediğimden iyidir. Pusulayı çıkardık mı? Bu arada pusula yok üzerimde değil mi? Ha, pusulayı çıkarmışım. Tamam, sen gidiyorsun o zaman ya. Yani boss fight olmadığını varsayarsak şimdilik bunu çıkaralım o halde. Sert gölgeyi alalım. Tamam. İlk hedefimiz mantarlık ıssız olacak. Oradaki N P C'den almam gereken charmlar var. Hiç kullanacağımı düşünmediğim o charmları takmam gerekiyormuş. Boşluktaki kapıya girebilmek için. Ufak bir kopya oldu evet ama harbiden bunu düşünmesi pek e, mümkün değildi ya. Böyle bir şey tahmin etme ihtimalim yok gibi bir şeydi bana sorarsanız. Ya o yüzden bunun ben bir kopya olduğunu bile düşünmüyorum artık. Bu bir söylenmesi gereken bir şey. İpucu da değil. Çünkü doğrudan ne yapmam gerektiği söylendi. Ama gerekliydi yani. Çok şanslı olman gerekiyor onu öğrenebilmek için. Oyunun herhangi bir yerinde belki muhtemelen bir bilgi vardır. Onu takmamla alakalı, takmam gerektiğiyle alakalı. Ya o kadar detaylı bakmıyoruz. Bir de çeviri, e, çeviriden bazı şeyler anlaması çok kolay değil. Gel bakalım delikanlı. Kolay gelsin. Galiba bunlar kırılgan charmlardan bahsetmiştiniz. Şunu alalım. Ver bunların hepsini abi. Gelelim şu sirk ablasının yanına. Kolay gelsin. Çok güzel bir şeyi benden saklıyorsun, değil mi? Güzel şeyleri saklamamalısın. Göster bana, göster. Çıkart, çabuk ol. İlginç. Galiba takmam gerekiyor. Yani ablanın beklentisi neydi tam olarak bilmiyorum ama. <laughs> Kırılgan charm'ı takalım. İzin vermedi üçüncüye. Tamam. İkisini halledelim. Sonra bir tane yaparız. Belki tek tek takmam bile gerekiyor olabilir. Evet, bir panik. Bu tılsım çok güzel. Gördüğüm en değerli şey bu. Bakmama izin verir misin? Bana göstermelisin. Kırılgan hırs tılsımını ver. Al bakalım. Tılsım kayboldu. Ne kadar güzel. Bu kokularla ilgili sıkıntısı ne ablanın? Galiba yedi. Abi götünden çıkacak deme ya. Çok güzel, tatlıcık, mükemmel şeycik hem de benim. Ah. Sen sapık mısın abla? Lezzetli, bana hediye verdin, çok tatlısın. Hediyemi yapan kişi falan filan. Hediyemi senin için mi? Çok aç gözlüsün. Fakat bana iyi davranırsan sana bir şey gösterebilirim. Ufak bebecik. İyi bir şey yapmak ister misin? Bebecik. Geocuklarını bana ver. dokuz bin. İyi para. Gerek var mı? Bilmiyorum. Ver abi. Bu arada tüm birikimimiz burada ha. Şaka değil.
Abla sıçman için para mı veriyorum ben sana? What the f... Hey, titredim lan. Dokunulmaz hırs. Ya bok kaplı çentik. Al hadi al. Bunu da al. İnşallah fiyat fark etmiyordur ya. Tamam ye ye. Afiyet olsun hadi. Oğlum para bitti lan. on beş bin. Sen kafayı yemişsin lan. Değer mi? Bence değmez bu arada. Yani kırılgan yüreği yapsaydım keşke. O halde alalım. Yani buna ihtiyacım var. Oğlum çok istiyorsun ya. Zenginiz, bu parayı ne yapacağız diyorduk. Abi bir tane kadın sırf sıçacak ve tuhaf sesler çıkaracak diye ya tüm parayı verdik ya. İğne hasarı. Aslında bu da güçlü biliyor musunuz? Yani menzil yerine bunu kullanmak daha mı mantıklı diye düşünmedim değil şu an. Ama menzil de çok kritik bir şey ya. O yüzden sapmayacağız. Ama ee, hiç param kalmadı ya. Vallahi tribe girdim şu an. Üzüldüm. Anladığım kadarıyla bu çentikleri takmam gerekiyor. Umuyorum ki üçünün de güçlü olması gerekmiyordur. Abi takamıyorum ki. Kafayı... Ayda. Bu arada dört tane ürün takabiliyormuşum. Yani biraz ara vermeyeyim ya. Gerçekten biraz ara verdiğimde... Ne oluyor ulan? Aşırı tılsımlanmış mı? Niye takabildim? Ne oluyor oğlum? Bu ne oluyor? Aşırı tılsımlanmış. İyi bir şey olmadığı kesin. Muhtemelen bir yan etkisi var. Sınırsız mı takabiliyorum? Niye bu kadar fazla takabiliyorum? Abi kafam karışmadı desem yalan olur. Gururu takacağız. Bir tane fazla oluyor. Mecburen bunu çıkartmam gerekecek. Ya da bunu çıkartalım. Bunu takalım. Tamam, bu şekilde devam edelim şimdilik. Sen ne yapıyorsun yanımda? Tükürüyorsun. Yani vur bakayım. Gerek yok sanki sana ya. Yanımda saçma sapan sesler de yapıyorsun. Çok keyif almıyorum yani. O yüzden seninle muhtemelen yolları ayıracağız. Evet, buraya giremeyeceğiz çünkü çok para istedi. Şimdi burada bir yetenek varmış. Yani burası anlamsız bir boşluk değilmiş. Ne yapmam gerekiyordu? Tümseyin üstüne çık. Yukarı ulti at. Ulti derken böyle bir şey mi? Yukarı ulti atayım nasıl olacak? Yani inleyen tayflar mı basayım? Bir saniye. İnleyen tayflarım güçlü mü şu an? Değil. Tamam, buraya inleyen tayflar atacağız o halde. Evet. Ne alaka abi, bunu nereden bilebilir bir insan ya? Allah aşkına yapmayın beyler. Ya ben nereden bileyim inleyen tayf basacağımı burada? Evet, aldık. Boşluk çığlığına dönüştü. Okey. Adettendir. Bayağı büyük. Ama kullanmadım yani oyun boyunca hiç neredeyse kullandığım bir yetenek olmadı. Bir diğer ilginç şey, çok fazla rün taktığım zaman uyarı veriyor. Eskiden izin vermiyordu takmama. Artık uyarı veriyor. Can yenileme mi kapandı öyle yapınca, yani o aktifken can yenileme mi kapanıyor yoksa başka bir efekt mi bilmiyorum. Denemeyeceğim. Yani bana söylersiniz. Muhtemelen biliyorsunuzdur zaten. Bana söylersiniz ama o şekilde kullanmayı düşünmüyorum kesinlikle.
Lan buradan hiç girmemiş miyiz? Girmişimdir ya. Saray bölgesi. Haritada görünmüyor. Yani görünüyor ama görünmüyor. İlginç. E buradan geçtik ki zaten. Allah Allah. Niye böyle duruyor acaba? Altından gidiyormuşum gibi duruyor aynı. Ama bura geldiğim yer zaten. Peki. Dikkat etmemişim demek ki daha önce. Öncelikle şu yanımdaki ufaklıktan bir kurtulayım. Yani Grim keyifliydi ama ödülü leş. Kesinlikle ödül için yapılacak bir görev değil. Şimdi bir ruh açıklığına gitmek istiyorum. Gömütlük bölgeden gidiliyordu oraya da. Kahin ablayla bir konuşalım. Yani bir süredir gitmedim. Buglanmıştı sanırım. Biraz ruh da topladık bunun üstüne. Bakarsın düzelmiştir. Belki yeni bir şey verecek, yeni bir şey diyecek. Kahin ablamızı en kötü ziyaret etmiş oluruz. Severiz çünkü kendisini. O da bizi sever. Kolay gelsin. Hükümdar dövmüşsün. Yine düşününe bakalım falan. bin üç yüz toplanmış. bin üç yüz ne ki abla be. İğne düşüşü uyanışa tamamıyla uyanmaya çok yakın diyor. Yolunu sürdür. bin sekiz yüz toplayınca burada olacağım demiş. Hediyeni al. Ver bakalım abla. Maske parçası. İkinizin de uyanma vakti geldi. Kimin abla? Benim ve iğne düşünün. Öyle diyorsan öyle olsun. Topladığın özler umarım hala bu eski krallığa aittirler. Saf potansiyelleri vardır. Akma ve iğne düşüşüne varma vakti geldi. Dayan hükümdar, uyan. Uyandım. Ne oluyor? Uzadı mı? <laughs> Boyum uzadı. Uyanık iğne düşüşü. İğne düşüşü geliştirildi. Artık en korunaklı zihinlere bile girebilirsin. Bununla ne yapacağımızı herkes çok iyi biliyor. İki dakika önce çünkü bir şey yaşadık. Evet ablacığım, evet. Artık hiçbir düş senden saklanamaz. Artık en karanlık yerlere girebilirsin. Yalnızca doğru çatlağı bulmalısın. Böyle güçle ne yapacaksın hükümdar? Ablacığım sapıklık yapacağım. Kimlerin anılarının peşine düşeceksin? İstediğini yap, ben sözümü tuttum. Umarım zamanla kavmimin işlediği suçlar da bu krallığın temizlendiği gibi temizlenir. Sizin ırkınız ne yaptı bilmiyorum ama sen baş tacısın. iki bin dört yüz topladığında geri gel. Sana verebileceğim hediye kalmasa da kavmimin beklediği hükümdar olduğunu kanıtlayabilirsin demiş. Başka da bir şey söylemiyor. Belki toplarım, belki toplamam. Yani üç yüz falan gerekiyor değil mi? Evet, iki yüz küsür, üç yüz küsür lazım. Ee, uğraşmayabilirim. Ablacığım Allah'a emanetsin, görüşürüz. Nereye gideceğimiz aşikar. Az önce geldiğim yere gideceğim. Burada herhangi bir şey kalmamıştı değil mi? Anladığım kadarıyla e, bu başında düş işareti olan bazı patronlar ya da yaratıklar diyelim vardı. Bunlara uygulasak da hiçbir şekilde tepki vermiyorlardı. Şu an buradaki şövalye kardeşimiz, Allah'tan buradan geçtim. Bu kardeşten bahsediyorum. Bunun düşüne gireceğiz. Hazırsanız ilk ölümümüzü yapalım. Şu şekilde girebiliyoruz. Keşke arkadaki banka otursaydın. Evet haklısın. Geri çıkabilir miyim? Çık. Olur.
Selamın aleyküm. İnşallah çok sert değilsindir. Bak, burada savaşmama ihtimalimiz yok. Evet, arenamız burası mı abi? Kolay gelsin reis. Ben kral. Sakin olur musun? Yani bir sakin ama bir destur hiç konuşmadık bile. Ne yapıyorsun? Bunu yollayabiliyorum galiba. Çünkü ona saldırdı kafamdaki ufaklık. Okey. Ne yapıyorsun? Biraz salak gibi. Ne yalan söyleyeyim. Bu neydi lan şimdi? Ne oluyor? Ha, bu bir ön gösterim. Bir ön gösterimdi bu galiba. <laughs> Böyle bir rezalet olabilir mi ya? Hayır hayır, bir saniye. Girelim bakalım. Bu bir ön gösterimdi. Evet, nereye gidiyoruz? Beyaz Saray. Amerika'ya geldik. Ne öyle? O ne lan? Vuramıyorum açık ya. Ne oğlum bu? Ya vurup durma lan şuna. Böyle sekmem gerekiyor galiba. Bir bank koymuşlar sağ olsunlar. Bura ayrı bir dünya mı? Yoksa patron bölgesi mi acaba? Hangisi? Böyle gider miyiz? Düştüğümde dünyadan atabilir. Bilmiyorum. Burası kilitli. Yok ya, herhalde fight'ın ön gösterimiydi orası sadece. Aman aman nereye geldik? Fena bir bölge değil. Daha chill bir yer. Hah. O alan biraz daha dar. Bunun da gerçek fight olduğunu düşünmüyorum. Ne diyorsunuz? Enayi midir o kadar? Aa, peki. Ya charge atayım diyorum. Okey. Sakin olsana be. Sakin olsana kanka. Yani abi enayilerden iki iki hasar yedik. Ruhu tükettim işin kötü yanı. Biraz daha mı ciddi olsak acaba? Bu ne? İçi boş. Şalter gibi de duruyor bir yandan. Vuralım. Işık yandı. Bura kısa yol herhalde. İnip ne yapacağız aşağı? Yani nereye açtığımı bilsem sıkıntı değil ama nereye açtım bilmiyorum. Buraya giden bir yol var mı peki? Galiba yok. Sağ taraf sisli ve kapalı. Belli ki oradan gitmeyeceğiz. Soldan geri dönmemi istiyormuş. Peki. Aşağı inen bir yol da yok galiba. Müzik çok sakin bir müzik ya. Hoş. Aşağı indik. Buradan gitmemiş miydim zaten? Geldiğim yer değil mi oğlum burası? Ha, buraları açtık. Peki. Asansör. Anladım. Burada bir charge atalım diyoruz. Evet oğlum. Aşağıda diken var değil mi? Tamam. Bir çıkalım ufak ufak. Ya oğlum save'i aldın da yani yarım saat önce aldın save'i. Bütün hepsini tekrar mı yapacağız acaba? Ölürsek. Yine tarikatçılar var. Oğlum siz ölmemiş miydiniz? Ha bu şey. Oğlum niye vuruyorsun millete? Abi hiç öğretememişim ben sana ya. Bunlar şey değil mi? Böyle üç bin geo istedi ya bir tane havuz başında.
Oğlum adamlar eğiliyor, sen adamlara vuruyorsun ya. Mal mısın lan sen? Acaba düşman ırk falan mı? Neyse gençler, kusura bakmayın artık, ne diyeyim. Bu arada ben vurayım ya. Ruh geliyor vurunca. İhtiyacım vardı. Bu arada sol tarafta da varlardı, gördüm. Burası kapalı. Ya düşten ziyade farklı bir... Okey, what the... Aa, yapma. Başa atıyor. Abi yapma ya. Tam buraya kadar geliyor. Bunun arkasından gidelim o halde. Oğlum ya uğraşmasak mı ya? Ha? Ha. Zıplarsan sıkıntı yaşamayacağım. Ne olursun. Ne olursun. Duvardan zıplarken ikincini kullanma. İlk seferde zıpla. Çünkü sen böyle yaparsan ben başarılı olamam. İyi de ben buradan zıplamadım mı az önce? Böyle bir. Böyle iki. Böyle bir. Böyle iki. Bitmiyor. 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 Bakalım nerede bitecek. Bariz bir şekilde şu boşluğa atlamam gerekiyor. Güzel. Burası ne ya böyle? beş zıpla şeklinde ilerledik. Ne olur sağa giderken bir adım fazla atma. Burası çok kritik. Böyle bir. Böyle iki. Böyle bir. Aynen öyle oğlum. Yani Beyaz Saray'ın bu kadar tuzaklı bir yer olduğunu bilmiyordum ya. Buraya çıkılıyor mu diyecektim. Çıkılıyormuş. Buraya yürünen bir yermiş. Peki. Peki. Sonuna geldik. Ya buradan aşağı kayarım. Eğer gideceğim yer bura değilse olay çıkar. Rica ediyorum. Bit Niye bitmiyor? Alo. Niye bitmiyor? İyi. Burada birazcık takviye verdi bize sağ olsun. Bakalım şimdi misliyle alacak mı bu takviyesini?
Şans. Burada biraz şanslıydık, ne yalan söyleyeyim. Şöyle gelsek. Yapma Volkan. Ulan ne de iyi gelmiştim ya. Hah tamam. Gençler vuruyorum size ama kusura bakmıyorsunuz değil mi? Ben kral olduğum için. Şalter kaldırdık. Ha <laughs> ya ulan. Ne olduğunu söyleyeyim mi? Arka tarafta kapalı bir yer vardı. Şimdi tekrardan oraya gitmem gerekiyor. Buradır demiştim ama bura değil. Peki. Nereye açtık bu sefer? En baştaki üst bölgeyi açtık o zaman. Yok, burada kapalı. Ha, bura kapalı mıydı? Ab, what? Hatırlamıyorum. Böyle bir yer hatırlamıyorum. Kolay gelsin. Hayır. Yani geldik ama gelmedik. Öyle söyleyeyim. Allah'ım bir tane daha. Hatta iki tane daha var. Yani ya da bir. Peki. Burası çıkışı açıyor çünkü. Oğlum o kadar zaman geçti ki ben nereye gideceğimi bilmiyorum şu an. Şöyle bir daha yukarı çıksak o halde. Sanmıyorum ama. Bir dakika lan, burası yeni mi? Ha, bura yeni.
Ya ulan. Ee, ne yapabiliriz? Beş atsam yeter mi? Yetti de hani ıkına ıkına. Biraz beklenmedik oldu. Tekrar bir bank var. Belki de burasıdır savaşacağımız yer. Çünkü bank hiçbirinde yoktu. Belki de, belki de değil aslında. Muhtemelen burası son bölge. Bir dakika oğlum, bir nereye gideceğimi çözseydim. Ee, bir dakika. Ne olacak şimdi? İleri deş mi atacağız orada? Çok şükür kavuşturana. Çok şükür kavuşturana. Hadi oğlum yürüyün gidin. Nereye geldik? Bir yere gelmedik gibi sanki. Bir yere mi geldik? Açık bir alan. Karşıya zıplamam gerekiyor galiba. Yani yapacağım işe. Oğlum niye bitmiyor ya? Ne bu şimdi? Herhalde vardık. Kolay gelsin. Burada da bir boss fight dönerse yazıklar olsun. Çok fazla var ya. Merhaba. Siz eski kral mısınız acaba? Beyaz Saray. Donald Trump. Çok benzemiyorsun ama senin de düşüne gireceğim galiba. Düşception. Hadi bakalım.
Hiçbir bedel çok büyük değildir. üç nokta. Çok derin konuştun. Bir daha. Bu kadar. Ha. Seni mi keseceğim? Ha, milletin cesedini rahat bıraksaydık ya keşke. İncele. Çentik mi aldık? Maskenin diğer tarafını aldım. Bak bak bak. Kral ruhu. Bunu almayı beklemiyordum. Eski kral bu sanırım. Wyrm'in ruhu, kökün ruhu, boşluğun kalbi. Wyrm'in ruhu neydi hatırlamıyorum. Bu Wyrm çok popüler galiba. Kökün ruhu hiçbir fikrim yok ve boşluğun kalbi. Oğlum Wyrm şey mi lan? Kralın adı mı lan yoksa? Ee, ablamız da bahsetmişti. Sizi daha fazla beyaz ekranda bekletmeyeyim. Gece izleyen kör oluyor olabilir şu an. Yine bir tahminden ee, devam edelim. Boşluk zaten biziz. Wyrm bu eski kral. Kökten bahsettiği de bir önceki bölüm müydü? Ondan önce miydi neydi? O ablamız vardı ya, bir tane büyük tatlı bir abla vardı. Beyaz. Ak Hanım, Ak Hanım. Ak Hanım'ın ee, maskesini kastediyor sanırım ve bu abilerden bahsediyordum içeridekiler için. Siz adamsınız beyler. Burası da bitti. Çok kolay oldu bu arada. Yani onu da belirtmek isterim. Hiç bu kadar kolay değildi bir parkur bölümü bu oyundaki. Bakalım maske neymiş? Tamı tamına beş çentik. Çok fazla. Yüce varlıklarının birleşimini simgeleyen kutsal tılsım. Takınan kişi tılsımın içindeki sonsuz ruhu yavaş yavaş emer. Doğum yeri yolunu açar. Nasıl ya? Doğum yeri yolu. Orası neresi ki be? Sonsuz ruh aldık ama yani sonsuz ruha da ihtiyacım yok sanki be. Ha, ne diyorsunuz? Taktık. Ne olacak şimdi? Aduket yaptım. Bir daha yaptım. Dolacak mı? Doluyor. Şöyle bir saniye kardeşim, sen değil. Böyle inleyen tayfları bastım. Doluyor. Ee, iyi hoş da açıkçası ikinci kısım benim daha çok ilgimi çekti. Doğum yerini açar. Neresi orası? Hiçbir fikrim yok. Ya bilmiyorum, çok bununla dolaşmak istemem. Çünkü yeteneklere alıştım ve açıkçası onlarla oynaması daha keyifli. Ama gerekli mi, bunun bilgisini verirseniz sevinirim. Doğum yeri yolunu açar diyor. Ya belli ki bunu takınarak bir yere gitmem gerekiyor. Acaba neresi? Uzun bir bölüm. Boşluğa tekrardan bir indik. İnleyen tayfları geliştirdik. Şekilde görüldüğü gibi. Ee, garip çirkin ablanın sıçtığı, affedersiniz ama zaten baştan bize ait olan tılsımları çok pahalı bir fiyattan aldık. Şu an fakiriz. Ee, oldukça zor bir parkuru tamamladım. Evet, galiba bu kadar. Vallahi varsa da hatırlayamıyorum. Biraz vakit geçti çünkü. Evet, o zaman bölümü burada noktalayalım. Öncelikle şuraya bir oturalım. Tekrardan bir kayıt alsın. Ve bölümü kapatmaya hazırız. Hollow Knight'a sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın.